Türkiye'yi kurtarmak için Allah'ın izniyle kurtaracağız. 80 yaşındayım, Allah'ın izniyle bunlarla gideceğim. İnşallah Mevlam iman gücü verecek. İnşallah kurtaracağız Mevlam Türkiye'yi. Bunlarla inşallah ben Nene Hatun 80 yaşında hiç gözümü kırmadım bunlarla.
Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Ya Allah,
Bismillah, Allahu Ekber.
Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Hazreti Hamza'nın simgesi. Bu gördüğünüz de kainatın efendisinin asası. Bunlarla onları yok edeceğiz bu ülkede. Allah'ın lütfuyla. Dedem bundan savaşı kazandı, ben de bundan kazanacağım.
Üzülme, reise düşmeyin. Bu vicdanı olan bütün insanlık seninle reis. Bayburt'tan ihanet şebekesi çıkmaz reis.